Var olduğu için sevmeyi öğreneceğiz. Var olduğu için. Değerli ve güzel hanımefendiler, hayat hiçbir zaman alışveriş değildir. Ve fakat daima veriş ve alıştır. Önemli olan iyiliklerin sizde çoğalması, iyiliklerin sizden kaynaklanması, iyiliklerin sizde kök salması. Başkasının sizin iyiliklerinizi takdir etmesi sizin ödülünüz değildir. Sizde kök salması ve o iyiliğin size nasip olması sizin ödülünüzdür. Marifet karşınızdaki iyi davrandığı zaman, sizi mutlu ettiği zaman, hediye aldığı zaman, sizin istediklerinizi yaptığı zaman iyi davranmak değildir. O sizin hayat arkadaşınızsa, öfkeliyken ki söylediğini idare edebiliriz. Canı sıkılıp verdiği tepkiyi idare edebiliriz. Her lafın peşine düşmek gerekmez. O sizin kendisini şartsız sevdiğinizi anladığında inanabilirsiniz ki onun kalbinde de daha çoğu size karşı oluşur. Bu Allah'ın bir rahmetidir. Bunun için değmez mi güzel hanımefendiler?